Bu kadar. Tanrı esenlik versin. Dayı, Tanrı dedi amına kodum ateist piç. Adıyaman'da Menzil Şeyh'inin torunu muydu, oğlu muydu? BMW 740'tan iniyor. Arkaya da şarkı koymuş bir tane. Abdülkadir ben hocora. Lan kızlar resmen götünü belini açıyor. Oo. Arabam yapar hız bir çeviriyor amına.
Face to face. The reckoning is coming real soon. Doesn't matter what you say.
Selamun aleyküm kirveler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bir umum organlarınızda çalışıyorsa ne mutlu sizlere. Allah sağlığınızı daim kılsın inşallah. Bugün şöyle bir sohbet resitali yapalım dedik. Sohbet resitali bu arada bizim birbirimizle sohbet ettiğimiz, sosyal medyadaki orospu çocuklarını veya komik insanları eleştirdiğimiz veyahut güldüğümüz bir format gibi bir şey amına koyayım. Anladınız siz. Sohbet ediyoruz usta birbirimizle. Bu arada şu kanalda bir abone olun artık usta. Yeter ama ne koyayım diyerek başlıyoruz. Şimdi ben Twitter'da gezen bir adamım. Twitter'da karşıma bebek katili diye bir şey çıktı amına. Lan böyle bir saçmalık olamaz ya. Lan ülkede ne oluyor baba? Ne oluyor? Ben bu ülkenin en baba 20 sene öncesini hatırlarım, bilirim. 20 sene önce böyle bir şey var mıydı amına koyayım? Ya da ben mi duymuyordum usta? Herkes mutlu mu? Ben mutluydum yani. Mutlu mesut yaşıyordum. Sokaklarda da gayet mutluyduk. Yani orospu çocuğu türemeye başlamış. Bu arada cumanız da mübarek olsun. Bu arada deprem olmuş. Depremi yaşayanlara da geçmiş olsun. Umarım bir daha başımıza gelmez. Büyük bir deprem. 6 Şubat depreminden bahsediyorum. Umarım bir an önce biter. Sor bana beni bana sor.
Sor bana beni bana sor. Sor kız sensiz çok zor.
Lan Instagram'da bir tane hoca, imam, neyse işte amına koyayım. Hoca diyorlar kendilerine. Yalnız ben demiyorum usta. Bunlar yalancının teki. Neyse muhabbete geçelim. 70 cennete gittiğimizde 70 bin katlı köşk, her 70 bin katın her katında da 70 bin tane huri ile birlikte olacakmışız, mutlu olacakmışız falan fistan. <laughs> Lan oğlum bunlara inananların ben kafasını sikeyim. Lan iyice dini cinselliğe bağladılar usta. Yemin ederim var ya, cinsellikten başka hiçbir şey yapmadılar dini. Dini o kadar şey hale getirdiler, basit bir hale getirdiler ki. Lan din böyle bir şey mi gerçekten ya? Saçma saçma şeylere inanmayın. Bunun arkasından giden varsa da gerçekten yani aklından şüphe ederim usta ben onun. Normal bir şey değil yani bunu insanlara anlatmak ve bunun da insanlara inanması, insanların da buna inanması normal bir şey değil. Bir siktirin gidin. Lan biz Kafeler Caddesi'ne gittik, tamam mı? Kafe var. Her yeri kafe işte, öyle düşünün. Bir de yol var ortada. Neyse. Ben kapalı yeri pek sevmem usta.
O yüzden şöyle caddeye bakan açık bir yere oturdum lan, kafa dinleyeceğim, tamam mı? Biraz da kafam dolu. Neyse çayımı şey yaptım, söyledim, içiyorum. Lan 20 arabanın 18'inde en yüksek full ses şarkı usta. Ha zamanında biz de yaptık mı yaptık. Onlara sözüm yok zaten. Ama bu 20 arabanın içinde %20'lik bir kısım da tut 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 tut. Lan sosyal medyada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde gergin anlar diye paylaşmışlar. <laughs> Lan sikeyim gergin anlara bir bak amına koyayım.
Biz neyik burada?
Ne bağırın bana ya?
Ne senin söyle?
Kızma bana.
Biz neyik burada?
Kızma bana.
Biz neyik Biz neyik burada?
Kızma bana.
Ya bu.
Usta bir de ülkede, yani bizim ülkemizde sonradan tabii dış mihraplardan ülkemize taşınan bir toplum inanışı var. İnanış mı artık, felsefe mi? Veganlık. Kanka bir şey diyeceğim. Tamam vegansın da protein nereden alıyorsun amına koyayım sen ya? Et yok. Balık yok. Süt yok bildiğim kadarıyla, o da hayvan ürünü. Yumurta yok. Bunlar protein nereden alıyor? Bunlar nasıl hayata tutunup yaşıyorlar usta? Nasıl ve yani bilmiyorum. Bir de vegan olmanın gerekçesi ne yani? Ya bir ineği öldürüp etini yedik diye mi? Baba biz ineği öldürüp etini yemeyeceksek biz bu inekleri niye besliyoruz amına koyayım? Çiftçilerimiz bu inekleri niye besliyor? Usta bu bizim yaşama şeyimiz değil mi? Sebebimiz değil mi? Yemek. Biz bunu yemezsek bir şey söyleyeceğim bir de. O zaman inekler de ot yiyor usta. Ot canlı değil mi? Onlara da tepki gösterin oğlum. Aslan bir şeyler yiyor. Geyik yiyor. O aslan da vegan olsun o zaman. Böyle bir anlayış var mı ya? Biz de bu dünyada yaşayan bir varlıksak doğanın kanunlarına biz de uymak zorundayız usta. Hayvanlar da bir şey yok ediyor, yok ediyor, yiyor. Biz de bir şeyleri yok edip yememiz lazım değil mi usta? Bu veganlık ne diye yani, anladın mı usta? Bozarsın. Usta bir de bizim üniversitede bir gay var, kafayı bozarsın ya. Kampüste bir geziniyorlar amına koyayım, götünü kıvıra kıvıra. Vay orospu çocuklar ya. Kendimden tiksindim oğlum, o ne ya? Lan Allah seni erkek olarak yaratmadı usta. Niye sen yani göt göt hareketler yapıyorsun? Niye erkekliğinden ödün veriyorsun ya? Bazı kızlar yemin ederim bu erkeklerden daha erkek ya. Bizim yeni nesilde bir problem var usta. Ben de yeni nesildenim bu arada. Yani ben de 30-40 yaşında değilim amına koyayım. Ben daha genç çıtır 23'üme yeni basacağım amına koyayım. Yani ben kendi neslimden tiksiniyorum ya. Tarih bilmez, kendi tarihini bilmezler, atalarını bilmezler. Nerede nasıl yaşıyoruz, neden burada yaşıyoruz diye bilmezler. Orospu çocukları. Götünü kıvıra kıvıra geziyor ya kampüsün içinde ya. O zaman bugünün atasözünü söyleyeyim usta. Hemen bir saniye.
Bazen bazı şeyleri elde edebilmek için en önemli şeylerinizden vazgeçersiniz. Vazgeçmeniz gerekir. Yani bilsem ki bir daha hiç dönmeyecek.
Hiç dönmeyecek. Bilsem ki gözyaşım hiç din.
Şöyle ciğaramızı da yakalım usta, kendimize gelelim. Çünkü bir şey soracağım usta. Ben gerçekten şu sigaranın bizler için çok büyük bir nimet olduğuna inanıyorum usta. Gerçekten yani sigara benim için konuşmak gibi bir şey. Ha bu arada sigarayı bırakanlar nasıl bırakıyorsunuz usta? Ha benim bırakma gibi bir amacım yok şu anki süreçte ama yani siz bunu nasıl becerebildiniz usta? Benim bunu bırakmam konuşmayı unutmam gibi bir şey yani. Ben bunu bıraktıysam eğer bilin ki ben konuşmayı unutmuşumdur. Zaten tam anlamıyla konuşuyorum sayılmaz. Ama yani benim için bu sigara çok önemli bir şey usta. Yani başlamasak tabii ki de iyi olurdu. Eğer başlamayan varsa kesinlikle başlamasın. Boktan bir şey yani. Sabah uyanıyorum ağzıma sıçmışlar gibi amına koyayım. Hiçbir şeyden tad almıyorum. Yumurta yiyorum, o yumurtanın bir tadı olur ya, onu bile almıyorum yani. Sarısının bir tadı olur o yumurtanın. Siz anladınız. Onu almıyorum yani usta. Bilmiyorum, garip bir şey ama benim için de iyi bir şey olduğuna inanıyorum. Hatta şuradan bir de kolamı da doldurayım. En tavan sağlıklı besinimi gerçekleştireyim şu an. Sohbetimiz, muhabbetimiz daim olsun istiyorsanız bu videoya bir like atın usta. Eğer daim olsun istemiyorsanız da dislike atın. Bu kadar basit aslında her şey bu YouTube camiasında. Yorumlara da benim sövmemi, değinmemi istediğiniz bir konu varsa yazın usta. Ben hemen sövüp değineyim. Yani bunlara ben özel olarak bir mesai harcamayacağım sonuçta. Direkt mesela atıyorum yeni neslin yanlışları mı? Mesela atıyorum yani. Yeni neslin geyliği. Benim buna düşünmeme gerek yok. Direkt aklıma orospu çocukları aklıma geliyor yani, anladınız mı? O yüzden bu videonun altına lütfen öyle bir konular varsa bir like atmanızı, aynı zamanda like atmanızı da talep ediyorum sizden. Osmanlı Türkçesi olarak kendimi açıklayayım diye düşündüm şu anda. Abone olursanız da iyi olur usta. Benim için bulunmaz nimet bunlar. Devam edelim. Ha bu arada bu şu anki oynadığım oyunu da sadece arkada görüntü olarak izleyin. Usta ben oyun oynamak için videoyu çekmiyorum. Muhabbet. Bak videonun başlığı ne? Sohbet resitali. Sohbet ediyoruz usta. Mesela ne olabilir?
Şu an aklıma gelen. Ha bir de lan Kızılcık Şerbeti diye dizi var ya hani. Lan amına koyayım bu kadar. Ha bu arada ben nerede karşıma çıktı? Yine gündemi geziyordum. Lan her hafta hashtag oluyor. Dedim merak ettim, tamam mı? Girdim izledim birinci bölümünü. Yarım saate kadar izleyebildim. Lan ne iğrenç bir dizi lan. Ne saçmalık lan bu. Bu ne bokum amına koyayım. Böyle bu dizi falan değil. Bu mize amına koyayım. Bu dizi değil. Lan muhafazakarlık öyle bir şey değil. Sekülerlik öyle bir şey değil. Anladınız mı usta? Lan berbat bir dizi ya. Sizin ben amın... Bu arada takdir edersiniz ki illaki biliyorsunuzdur. Bir yıldır bir Filistin-İsrail Filistin değil gerçi ya Hamas-İsrail savaşı var. Ama Filistin'de içinde barındırıyor. Sonuçta etkilenen bölge Filistin bölgesi. Filistin-İsrail savaşı var. Ama bizim Türk milletinde, Türkiye vatandaşlığında unutulan bir şey var. Onlarca yıldır süren bir Doğu Türkistan savaşı var. Ya tamam Filistin önemli olabilir ama Doğu Türkistan Savaşı daha önemli usta. Sizin kardeşleriniz orada zulüm görüyor, işkence görüyor. Aklınıza gelmeyecek işkenceleri görüyor sizin kardeşleriniz lan Doğu Türkistan'dan. Türk lan onlar. Siz bunları unutup nasıl yani sadece Filistin'e odaklı olabilirsiniz ya? Böyle bir şey mümkün olabilir mi ya? Lan bu Türkler ne ara böyle oldu usta? Biz Türk değil miyiz amına koyayım? Biz bir zamanların en şahlanan ırkı değil miyiz? Niye böyle şeyler oluyor ya ülkemizde? Saçma lan, tarihinizi biraz okuyun ya. Ne demiş Ulu Bilge Kağan? Küntu bolgul kök kuru kan. Yani göğü çadır. Lan sosyal medyada ya genel olarak TikTok'ta, tamam mı usta, karşıma çıkanları size söylüyorum. Lan kızlar resmen götünü belini açıyor. Oo, arabam yapar hız bir çeviriyor amına. Lan bunu gerçek hayatta bir erkek sizden istese sapık dersiniz amına koy. Lan benim Instagram keşfeti hiç normal değil ha. Benim Instagram keşfetinden 2-3 video koyayım buraya. Lan oğlum ben böyle bir insan değilim lan. Vallahi bak yemin olsun böyle bir insan değilim. Hiç kafam sikimde dolanmam yani. Öyle sikimle düşünen bir insan değilim. Bunları falan da beğenen bir insan da değilim, anladın? Benim niye keşfetim böyle lan? Kafayı bozan amına koy.
I said he's so sweet.
Now we turning up to buggy. Yeah. It's cool, I used to fight the bullies. Now I fight the law.
Adıyaman'da Menzil Şeyh'inin torunu muydu, oğlu muydu? BMW 740'tan iniyor. Yanında da Tofaş, amına koyayım, Toros. Bir de oğlunun üstüne açmışlar, şemsiye tutuyorlar amına koyayım. Arkaya da bir yazı yazmışlar, kafayı bozarsınız lan, hatırlayamıyorum da. Lan sizin ben lan ticarete döktüler iyice dini ya. Arkaya da şarkı koymuş bir tane. Abdülkadir bel hucura la feze cubbatul kadar murid. Bu arada o ilahi de dinlemeyin amına. Şirk lan o ilahi amına.
أفكر سهران سهران ظليت بس انت ببالي.
Evet dostlar, bu videolukta bu kadar olsun. Sohbet resitalini beğendiyseniz lütfen bunu belirtin usta. Ben sürekli tekrar ediyorum ama yani benim de sonuçta bu sevdiğim bir şey, anladın mı? Sonuçta burada muhabbet ediyorum ama kendimi yalnız hissetmiyorum yani, size öyle söyleyeyim. Yani karşımda inanın bir toplum varmış gibi konuşuyorum ve bundan zevk alıyorum. Kendi kendine konuşmak olarak adlandırabilir miyiz? Belki de. Deli miyim? Hayır amına koyayım. Şizofren miyim? O daha bir hayır. Sürçülisan ettiyse affola. Eğer öyle yani dediğim gibi gündelik meseleleri konuştum, ele aldım. Öyle yani. Kendimi kesinlikle haklı buluyorum tüm söylediklerimde. Benlik bu kadar. Tanrı esenlik versin. Ay, Tanrı dedi amına kodum ateist piç. <laughs> Öyle bir şey yok lan amına koyayım. Gidin Tanrı'nın bir kelime anlamına bakın da öyle gelin lan. Tanrı Mevla neyse, Rab neyse, tamam, Tanrı da odur amına koyayım. Arapların Allah dediğiyle aynı şeye. Tamam, biz Türk'üz amına koyayım. Niye Araplaşmaya çalışıyorsun? Tanrı lan, Tanrı amına. Neyse usta. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Esenlikler olsun.